Sevgili takipçilerim, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere meşhur Karaköy poğaçasının yapımını göstereceğim. Ağızda böyle eriyen çok güzel, çok lezzetli bir tat. Mutlaka deneyin, kaydedin ve sevdiklerinizle de paylaşmayı unutmayın. Yapacak olan arkadaşlardan da mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi gelelim tarifimize. Yoğurma kabımın içine şöyle dört su bardağı unu ekliyorum. dört dört buçuk su bardağı un gidiyor. Ben ilk önce şöyle dört su bardağı dökeyim. Şöyle ortasını da açıyorum. Yarım su bardağı ılık suyu döküyorum unun ortasına. Bir paket instant maya kullanıyorum ve iki yemek kaşığı da toz şeker döküp şöyle çatalla karıştırıyorum mayayı, suyu, şekeri. iki adet yumurta ama bir tanesinin sarısını ayıralım. Üzerine sürmek için kullanacağız. Ben dökerken tezgahda döktüm. Neyse o kısmı görmeyin arkadaşlarım. Tekrardan böyle çatalla karıştırıyorum. Oda ısısında olan iki yüz elli gram margarin ya da tereyağı, hangisini isterseniz onu kullanabilirsiniz. E, yoğurma kabımın içine koyuyorum. E, tuzunu ilave ettim. Tuz da yaklaşık olarak arkadaşlarım bir dolu tatlı kaşığı tuz kullandım. E, şimdi yoğuracağım. Şöyle un kıvamına bir bakayım. Az gelirse tekrardan ilavesini yaparım. Yarım su bardağı kadar daha un ilavesi yaptım. Şimdi tekrardan yoğuracağım ama birazdan tezgahın üzerine alıp öyle yoğurmak istiyorum. Daha güzel böyle yoğruluyor. Azıcık da tezgahınızı unlamayı unutmayın. Baktınız dört buçuk su bardağı un kullandınız. Bazen kullandığımız yumurta bile büyüklüğü küçüklüğü bile fark edebiliyor un miktarında. Çok azıcık bir e, ilave de yapabilirsiniz. Ben dört buçuk su bardağı un kullandım. Şöyle tezgahımda iyice hamurumu bizim oranın deyimiyle hasıllıyorum. Kıvamını da göstereyim. Çok da güzel oldu kıvamı. Bu tarifi de mutlaka yapın. Çocuklarınızın beslenmesine yaptıktan sonra dondurucuya da atabilirsiniz. Orada saklayabilirsiniz, çıkartırsınız, beslenmesine koyarsınız. Ben bu kesme işlemlerinin genelde alışkanlık oldu. Burada hamur e, kesme aparatı kullanabilirsiniz ama artık bende alışkanlık. Böyle iki parmağım arasından hamuru sıkıştırıyorum. <laughs> Böyle göz kararı bezelerimi çıkartıyorum. Şimdi arkadaşlarım e, buradan toplamda kaç adet çıktı? Toplamda on üç adet e, Karaköy poğaçamız oldu. E, fakat tepside on iki adet göreceksiniz. Ben böyle sıralama düzgün olsun diye yani öyle gösterdim sonra. Sonra pişerken bir tanesini daha <laughs> ekledim. Şimdi hazırlamış olduğumuz Karaköy poğaçalarımızı tepsimize dizelim.
İsterseniz bunu iki katı da yapabilirsiniz. Çok yapıp dondurucuya atabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Kesinlikle deneyin arkadaşlarım. Böyle yerken ağzınızda eriyor. Kullandığım tüm malzemeleri miktarlarıyla birlikte açıklama kısmına yazıyorum. Oradan kontrol, kontrol edip bakabilirsiniz. Ee, bu hamuru yaparken bezeleri çok güzel böyle elinizle yuvarlayın. Pürüzsüz olmasına dikkat edin. Ee, şöyle ben şimdi üzerini örtüyorum. Yarım saat bu şekilde bekletiyorum. Sonra üzerlerine pastane poğaçasının şeklini vermek için elimle şöyle bastırıyorum. Şimdi üzerine ayırdığımız yumurta sarısının içine ben çok az böyle süt ilavesi yaptım. Pekmez yoktu. Ben normalde her zaman bir çay kaşığı böyle az ucuyla pekmez koyarım arkadaşlarım. Daha güzel böyle üstü nar gibi kızarsın diye. Pekmez olmadığı için çok az bir süt ilavesi yaptım yumurta sarısının içine. Şimdi üzerlerine e, yumurta sarımızı sürelim. Bu şekilde de on beş dakika bekletiyoruz. on beş dakika beklettikten sonra önceden ısıttığımız fırında e, Karaköy poğaçalarımızı pişireceğiz. Videomun da bu bölümüne kadar izlediyseniz izlediğiniz şehri ya da ülkeyi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Herhangi bir emoji, görüşleriniz, önerilerinizi belirten bir cümlede yazabilirsiniz. Bu şekilde bana destek olup videolarımın daha çok kişiye ulaşmasına sağlamış olursunuz. Şimdiden o güzel, değerli yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizden ötürü de teşekkür ediyorum. Üzerine çatalla da şeklini verelim arkadaşlarım. Aynen bu şekilde yapıyoruz. Deminden de söylediğim gibi e, bu şekilde de on beş dakika tepsi mayasında bekletiyoruz. Ve fırınımızda mutlaka önceden ısıtalım. yüz seksen derecede fanlı ayarda pişirdim. Kontrollü bir şekilde pişirin. E, cidden çok lezzetli oluyor. Yani ertesi güne kaldığı zaman bile yumuşacık bir poğaça, meşhur Karaköy poğaçasını sizlerle birlikte yaptık arkadaşlar. Mutlaka deneyin, kaydedin, e, sevdiklerinizle paylaşın. Şöyle altında göstereyim size. Burada <laughs> bayağı da bir elimde yandı. Şimdi birazdan servis tabağıma alacağım bu güzellikleri. E, diyetimi bozdurdu. <laughs> Kaç tane yediğimi ben de hatırlamıyorum. Yani ertesi gün bizde kalmadı, bitti. Kahvaltı masasına, e, kahvaltı için yapmıştım. Kanalımda güzel poğaça tarifleri gelecek arkadaşlarım. Takipte kalın. E, desteklerinizi de bekliyorum. Videomu da beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olarak destek olursanız da çok sevinirim. Yeni videolarımdan haberdar olmak için de zil bildirimini açmayı unutmayın. O güzel ve değerli yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle sizinle doku testi yapalım. Yumuşaklığına bakalım. Ertesi gün bile aynı şekilde oluyor. Dediğim gibi içi de gayet güzel pişmiş. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet bal olsun. Allah emanet olun. Başka tariflerde görüşmek üzere.